Denizli Haber TV'den merhaba. Ben Fatih An. 2 Ocak 2015 bülteni ile karşınızdayız. Büyük ikramiyenin çıktığı biletlerden ikisinin Aydın'da satıldığı açıklanmıştı ancak işin aslı kısa sürede ortaya çıktı ve biletlerden birinin Aydın'da değil Denizli'de satıldığı iddia edildi. İddiayı ortaya atan da Gaziantep'li Seyyar Milli Piyango Bayi Hacı Ali Sümer. Gaziantep'li bayi büyük ikramiyenin isabet ettiği 2.692.160 numaralı bileti Aydın'dan aldığını ancak Denizli'de sattığını söyledi. Gaziantep'li bayinin bu açıklamasının ardından gözler Denizli'ye çevrildi. Milli Piyango'nun büyük ikramiyesi 2006 çekilişinde de Denizli'ye çıkmıştı. Denizli Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği'nde görev değişimi. 2013 Aralık ayında Genel Sekreter olarak atanan Operatör Doktor Osman Acar görevinden alınarak yerine Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor İsmail Hakkı Akbudak getirildi. Tavas'ın Sarıabat Mahallesi yakınlarında 46 yaşındaki Mehmet Bircan'ın cesedi bulundu. Jandarma olayla ilgili soruşturmayı sürdürürken bedeninde kurşun ya da bıçak yarası bulunmayan Bircan'ın trafik kazası sonucu yaşamını yitirdiği ihtimali üzerinde duruluyor. Çameli'de yol ortasına bırakılan otomobil merak uyandırdı. Yılbaşı gecesi kar yağışının yoğun görüldüğü Çameli'de sürücüler karayolunda ilerlemekte zaman zaman zorluk çekti. Kar yağışının ardından görülen buzlanma da bu güzergahta seyreden araç sürücülerinin işini güçleştirdi. Böyle bir sıkıntı yaşadığı ya da arıza yaptığı tahmin edilen 20Y 2071 plakalı otomobilde sürücüsü tarafından yol ortasında terk edildi. Merak uyandıran araç bir kazaya sebebiyet vermemesi için çekiciyle ilçe merkezine götürüldü. Yeni yılın ilk üzücü haberi Pamukkale'nin Aşağı Şamlı mahallesinden geldi. Sobadan çıkan yangında yaşlı bir kadın yanarak öldü. Aşağı Şamlı'da yalnız yaşayan 88 yaşındaki Fatma Erdem'e ait evde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı soba devrildi. Sobanın devrilmesiyle yerdeki örtüler tutuştu ve alevler kısa sürede binayı sardı. Engelli olduğundan yürüyemeyen yaşlı kadın dışarıya çıkamayarak feci şekilde can verdi.
Sinpaş Denizli Basket yarın lig lideri TÜYAP Büyükçekmece'yi ağırlıyor. Paru Arena'da 15'te başlayacak karşılaşma Denizli temsilcisi için liderlik mücadelesi olacak. Ligde iki yenilgisi bulunan Sinpaş Denizli Basket Büyükçekmece'yi yenmesi durumunda liderliğe yükselecek. Denizli temsilcisi evinde bugüne kadar oynadığı 7 maçı da kazandı. Şimdi hava durumu. İl genelinde hava çok bulutlu. Hava sıcaklığı en düşük -2, en yüksek 9 derece olacak. Cumartesi günü havanın parçalı bulutlu, pazar günü ise çok bulutlu olması bekleniyor. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.